Stop deyince diğer eş başlayacak, tamam. Her hareketi ikişer set yapıyoruz, tamam. Yumuşamayın orada ha. Yumuşamayın yerde ha. Aferin Beyza, yumuşama. Kalkının diyorum bak, kimse dedi mi yapma ederim, zorlaştırmayın bu işi isterseniz. Güreşerek ısının, güreşerek ısının.
Güreş sporuyla babam sayesinde tanıştık. Babam eski güreşçi. Babam küçükken bizi kendi antrenmanlarına götürürdü. Onu izlerdik. Ondan heveslendik. Biz de başladık kardeşlerimle birlikte. Üç kız kardeşiz. Üçümüz de güreşçiyiz. Profesyonel anlamda güreşi yapma, yapıyoruz.
Yaklaşık olarak dokuz on yıldır bu sporun içerisindeyiz. Profesyonel anlamda e, bu sporu sürdürüyoruz. Uluslararası derecelerimiz var. Türkiye şampiyonluklarımız var. E, Balkan şampiyonluğumuz var. En son düzenlenen üniversiteler arası dünya şampiyonasında dünya üçüncülüğüm var. Kardeşimin de aynı şekilde. İkimiz orada dünya üçüncüsü olduk. Samsun'da düzenlenmişti. E, bu tür derecelerimiz var. E, bundan sonraki hedefim e, yaşadığımız e, bu büyük e, depremden dolayı, acılardan dolayı bu acıları geride bırakıp e, ülkemizi turnuvalarda daha iyi temsil etmek.
Buraya e, valilik e, aracılığıyla geldik. Burada bulunan işte TOHM müdürümüz Metin Bey aracılığı ve hocalarımız aracılığıyla biz buraya geldik. Bize yardımcı oldular sağ olsunlar. Kapılarını açtılar bize. O yüzden e, Trabzon Valisi ve Trabzon İl Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Burada çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, buradaki antrenörlerimizle birlikte güzel bir çalışma yürütüyoruz. E, ya bu sporda tabii ki de e, Avrupa Dünya Şampiyonlukları hedefliyoruz. Öyle daha da başarılı olacağımıza inanıyorum. İnşallah bu çalışmalarla birlikte başarılarımızı yürütmeye devam edeceğiz. Normalde günde iki defa yapıyoruz. Çift idman yapıyoruz. Öyle devam ettiriyoruz antrenmanlarımızı. Ya daha gurur verici bir duygu. Onun desteğini, ailemizin desteğini arkamızda hissediyoruz. O yüzden daha böyle özgüvenli, daha böyle istekli bir şekilde, daha hırslı bir şekilde yapıyoruz. Onların da desteğini alarak. Gurur duyuyor bizimle, başarılarımızla. Daha da başarılı olmamız için çabalıyor. Öyle arkamızda gurur duyuyor yani.
Güreşerek ısının, güreşerek ısının.